Mi? Ama bir de kolay yoldan ikna ediliyorsa delege, Benjamin Franklin'le ikna ediliyorsa mesela, o zaman biraz problem çıkıyor. Bizim Serkan'ın güzel bir ifadesi vardı. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayından sonra. Onun yazısının başlığı şeydi, delege kazandı. Şimdi delege kolay yoldan bir şeyler kazanıyorsa oyunu değiştirebiliyor mesela. Başka partiler için de belki geçerlidir. Bilgim yok ama sonu.
Kazandığı önemli ama orada. Tırnak içine falan mı veriliyor?
Tabii önemli. Tabii. Yok, tırnak içinde vermiyor. Anlayan anlıyor.
Yazıldı mı tırnak?
Şimdi anlayan anlıyor.
Vurgusu mu yani? Fontosu mu farklı yazılıyor?
Vurguya gerek yok yani. Anlayan anlıyor. Şimdi mesele şu.
Kazandı.
Hani ne dersiniz burada? Hani siyaseten kazandığı yer gidiyor değil mi aklınız hanım? Yok öyle bir şey. Gerek yok buna yani. Burada da buna gerek yok. Çünkü önemli değil. Oraya gidilecek, o poz verilecek. Buraya gidilecek, bu poz verilecek. Bu kadar basit bu iş.
Şimdi bizim bugünkü sorguladığımız gibi o zaman samimiyeti sorgulanmaz mı bu işin?
Bilmiyorum, bence sorgulanmıyordur. Çünkü samimiyet atfında kimse bulunmadı şimdiye kadar.
Yani o zaman yaptığının bir kıymeti olmuyor zaten her iki taraf açısından.
Yok zaten, hayır, zaten samimi bulunmadığı için niye sorgulansın ki? Mesela sorgulaması için bir dakika adam samimi galiba falan diye düşünmek lazım. Şimdi tersinden sorgulanmıyor. Şimdi ben niye böyle şey konuşuyorum, hafife alıyorum? Çünkü ortada ciddiye alınacak bir ağırlık yok hakikaten. Yani şimdi biz tabii bunu siz de doğal olarak bakıyorsunuz koca koca adamlar hani ciddi bir şeyler yapıyorlardır diye ama ya ben hakikaten çok lafı uzatmadan söylemek istediğim için ya baca kısa geldi.
Bacağı kısa geldi diyorsun.
Bunun durumu bu. Şimdi efendim İmamoğlu'nun, Özgür Özel İmamoğlu'nun yedekçisi midir değil midir? Ya niye bunu tartışalım ki? Bu böyledir ya. Kaşınızın gözünüzün üstünde kaş var mıdır yok mudur? Vardır, görünüyor. Şimdi bunu tevil etmenin manası yok ki. Şimdi az önce şu zabıta hikayesinden karşılama, konuşmalar filan.
Evet.
Adam kürsüden ayrılamıyor ya. Şurada duruyor. Genel başkanın daveti de bir adım geri çekil be kardeşim. Ben biraz
Üzüldüm ben.
bakarken şöyle düşündüm ya, Özgür Özel itecek galiba bunu şimdi. Hafif bir omuzlayacak, bir çekil ya, kürsüyü bir bırak yani. Ya adam kürsüyü ortalamış, hafif bir kenara çekiliyor.
Üzüldüm ya. O görüntü üzücü yani.
Kürsüde ikisine eşit yer kalıyor bakın. İkisine eşit yer bırakıyor. Ya çekil geriye, çekilmek seni aşağılamaz ki. Seni yüceltir ya genel başkanına kürsüyü ikram etmiş. Arkadaşlar biraz daha geri çekilin, adam daha çok öne çıksın filan dersin. Çünkü adam yeni zaten. Yeni genel başkan daha fazla şeyi hak ediyor. Öne çıkartılmayı daha fazla hak ediyor.
Yani Tülay Hatimoğlu'nun kameralar karşısında söyledi, ay eş genel başkan diyesim geldi ki yani bir gaftan ibaret değil.
Şimdi ya, bu durum bu ya. Şimdi bu kadar. Ya gaf falan değil canım.
Onlara iyi analiz etmişler.
Ne gafı? Hayır doğru. Şimdi şöyle bir şey. Çok zekice bir laf da değil. Sadece birinin bunu söylemesi gerekiyordu. Kadın da doğal olarak onu şey yaptı. Dillendirmiş oldu sadece.
Ama oraya Serdar Bey güzel bir şey söyledi dedik. Eş değil dedi. İkinci başkan dedi.
Şimdi ben de oraya gelecektim.
Bence çok mantıklı.
Ben atıf yapacaktım, sen yaptın. Doğrusu bu.
Doğrusu bu. Yani şimdi ben yorumlara falan bakıyorum. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermek isteyenler var. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni kalmadı. Çünkü o partiye oy ve o partinin oy verilecek bir parti olmadığını kahir ekseriyet görüyor. Bunu nereye baksanız görüyorsunuz. Sosyal medyada görüyorsunuz, televizyonlarda görüyorsunuz, eski yeni CHP'lilerde görüyorsunuz falan. Ne diyorlar son tahlilde? Bir gelişme var. Tuvalet terliğiydi. Şimdi oduna ve cep telefonu kılıfına falan çıktı yani. Biraz terfi etti.
Ama cep telefonu.
Ama kılıf yani şimdi. Şimdi bu ne, ama neden bakın insanlar CHP'ye oy vermek istiyorlar da ondan. Ben o yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nde oy vermek isteyen seçmen tanımını kullanmak istiyorum. Bu konuda onları haksız buluyor veya eleştiriyor falan değilim. Adam ya bu bizim partimiz ve buna oy vermek istiyoruz diyor. Yerden göğe kadar da hakkı var buna. Şimdi buna karşılık da diyor ki ya bir bırakın da ağız tadıyla oy verelim kardeşim. Her şeyde bir kulp takmayın. Ya takmıyoruz, takmıyoruz da her taraf kulp. Gözümüze takılıyor. Şimdi ya bu da öyle değildir ama bak kenara çekildi filan. Adam kendisi oy verecek. Ya utanmamaya çalışıyor oy verirken. Kendi kendisiyle çelişmemeye gayret gösteriyor. İstiyor ki biri de beni onaylasın. Yok ya adamlar tamam eş genel başkan. Tabii ki o kadar lider değil. Bir iki lider. Şimdi o bu seçimde kazansın, oraya gitsin. Adam gibi genel başkanımız olsun. Biz Ekrem İmamoğlu'nu seviyoruz filan. Böyle bir şey duymak istiyor. Çünkü onunla kendini legalleştirecek. Ben ya buna da oy verilmez, ona da verilmez. Geçmişte genel başkan da verilmezdi. Bu gidişle hiçbir şekilde de gelecekte de verilmeyecek. O zaman kime oy vereceğim? Adam yaptığı işi normalleştirmeye ve savunulabilir hale getirmeye çalışıyor. Seçmen açısından bakıyorum.
Şimdi bu ziyaretin nesi savunulabilir mesela?
Fakat bir şey söyleyeceğim. İşte tam burası. Şimdi seçmen bunun için gayret sarf ediyor. Ya diyor Allah rızası için sizi oy vermeyi savunabileceğim bir hale getirin partiyi diyor. Siz öyle olun ki. Ben dedim ki bak böyle oldukları için ben oy veririm. Oh ben rahatladım diyeyim diyor seçmen.
Sebep arıyor.
Seçmene sebep arıyor. Seçmene o kadar saygısızlar ki. Seçmene bir gram sebep bile veremiyorlar. Ya bir sebep ver ya. De ki benim adamım bak ne kadar efendi. Genel başkanı geldi, sahayı boşalttı. Bütün sahneyi genel başkana verdi. Öyle bir diyelim de bir tutar tarafı var. Oh be diyeyim.
Ama zaten bu olması gereken bir şey değil mi?
Veremiyor. O başka bir şey. Olması gerekenler ki elbette öyle de yani o sizin dediğiniz normal. Orada normal bir durum yok ki. Orada aşırı hırs var. Aşırı hırs her tarafı kapatmış. Şimdi adam diyor ki bana bir bahane ver de seni savunayım diyor. O bahaneyi vermiyor. O gerekçeyi vermiyor. Özgür Özel ya kendine bir alan aç. Öyle bir alan aç ki. Şimdi bakın siz Bu masayı, ekranı, Ankara'yı modere ediyorsunuz değil mi? Siz konuşun, siz konuşun, konu dağılmadan devam edecek. Şu, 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 şu. Şimdi siz ne kadar iyi olursanız, ben bugün atıyorum erken çıkacağım, görevimi Mustafa Kartoğlu'na bırakacağım, gazeteci abime bırakacağım dediğiniz zaman, siz ne kadar bu işi iyi yapıyorsanız ben o kadar iyi bir yere gelmiş olurum. Şimdi Özgür Özel işini ne kadar iyi yaparsa Ekrem İmamoğlu o kadar iyi bir yere gelmiş olur. Ekrem İmamoğlu Özgür Özel'in yerini küçülterek kendisi daha küçük bir şeye talip oluyor. Aslında şöyle bir şey yapıyor. Ya bu koltuğu o kadar düşürdüler ki ben gelince yükselteceğim. Şimdi sen önce koltuğu düşürüyorsun. Sonra senin seviyene geldiği zaman yükselmiş oluyor. Aslında koltuğu yükseltmiyorsun. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bakın. Nereden nereye geldi? İnsanların ittiği İETT otobüsü olur mu ya? Milletin kafasına kazındı bu. Yürümeyen merdiven, itilen otobüs. Otobüsü ben iteceksem sana ne ihtiyacım var? Merdiven yürümeyecekse niye yaptınız siz bunu?
Bugün Fadime Hanım çok gülüyor sizin söylemlerinize.
Ama ya şimdi hakikaten bakın şu pozisyonda gelin İstanbul Belediye Başkanı olun. Niye olayım? Düşünsenize ya. Geldiğiniz yer Ekrem İmamoğlu'nun koltuğu. Şimdi ya angariyete ben hiçbirine talip değilim.
Yani sen kabul etmiyorsun yani şimdi.
Ben öyle angaryanın altına girer miyim ya? Ve herkes iyi bildiği işi yapsın.
Serdar Bey'e sormak lazım. Serdar Bey,
Ben kendim,
Serdar Bey, sizin parti girmedi değil mi?
<laughs>
Tabela
bakın
sizin partide.
Partisi.
bulunduğunuz yerde işinizi iyi yapıyorsanız ben burada iyiyim. O dolayısıyla daha popüler bir yere gideyim ya.
Mustafa feragat etti şeyden, belediye başkanı.
İşini yap, işini. Yok ben feragat, ben siyasete girip siyaset işini Serdar'a havale ettik. Yani tabelanın boyutu bilmiyorum. Büyüdü mü biraz? Artık büyüsün yani. Tabela partisi seçimde mi kaldı? Seçimden seçime mi tabela partisi kuruyorsun?
Daha tabelayı bile yaptıramadık doğrusu.
Gelen oldu mu? Yani pazarlığa gelen olmadı mı daha kimse?
Valla bir kurduk partiyi, parti içi muhalefet bile oluştu 2 günde.
Şimdi yok sizde olmaz. O solda o.
Yani beni devirmeye kalktılar falan.
Serdar o solda olur.
Bir organizasyonlar içine girdiler.
Sol taraf biliyorsun.
İşte
Sol partiler
Ben de arkadaşlara kesin ihraç talebiyle disipline verdim.
solcular sızmış, solcular sızmış.
sol partiler bölünerek çoğalıyorlar.
Disiplin süreci işliyor.
Sol partiler bölünerek çoğalıyor.
İşte partisine sızmış solcular, onu demek istiyor herhalde.
Senin tarafta bölünme olmaz. Şimdi netice yani sadede gelelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önünde tabii İYİ Parti ve eski HDP denklemi var. Eski HDP denkleminde Cumhuriyet Halk Partisi ile işbirliği standart prosedür. Onlar işbirliği yapmak zorundalar ve yapacaklar.
Ama göstere göstere mi?
Az yapacak, çok yapacak ama yapacak. Gösteri gösterim yapacak. Muhtemelen öyle yapacak. Muhtemelen öyle yapmayacak, özür dilerim. Eğer Yeşil Sol Parti ile devam etselerdi yapabilirdi. Fakat burada aynı handikap onda da var. Oyları İYİ Parti'ye gidiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin milliyetçi oyu İYİ Parti'ye gidiyor. Şimdi orada da başka bir sorun çıktı, ortada kaldı. Ortada kalınca İmamoğlu faktörü devreye giriyor. Sol tarafı Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal olarak HDP ile işbirliği yapacak. Kurumsal olarak. Bunu da iyice yerele hapsetmiş gibi gözükecek. Daha çok mümkün olduğu kadar görünmeyen bir işbirliği yapacak. Biz onları adaylıklar çıkınca görürüz. Kim tavşan aday, kim ciddi aday o zaman belli olur. Şimdiden sadece konuştuklarımız ihtimal. Ben öngörüde bulunmuyorum. İhtimallerden bahsediyorum. Fakat HDP'le işbirliği yapmazsa Ekrem İmamoğlu, şimdi bak Cumhuriyet Halk Partisi demiyorum. Ekrem İmamoğlu HDP'le işbirliği yapmazsa, HDP bazı tavizler vermezse, İstanbul'da onun desteğini alamazsa seçilemez.
Yani İmamoğlu'nun elinde mi bu durum? İmamoğlu niye diyorsun?
Elinde çünkü HDP yani HDP, HDP Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadrolarına güvenmiyor. O çok net. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genetiği dışarıdan girişe kapalıdır. Kişisel girişe de kapalıdır. Bir örnek eğer olursa ki ben onun da olacağı kanaatinde değilim. Şimdiden söyleyeyim. Bu benim tahminim. Yeni gelişmelere göre değişebilir ama şu anda başka hiçbir veri yok. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan yapmazlar. Cumhuriyet Halk Partisi eğer Cumhuriyet Halk Partisi ise o tüzüğü hala duruyorsa, o tüzüğün bir anlamı olduğunu düşünenler hala duruyorsa Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan olamaz. Yapmazlar. Çünkü CHP'li değil.
O zaman bu kadar çabası boşa mı gidiyor yani?
Yok, boşa gitmiyor. Çaba gösteriyor. Olmak için uğraşıyor. Yani hiç kimse maça yenileceğim diye çıkmaz. O maçı kazanacağım diye gidiyor. Ama
CHP Genel Başkan olmak için mi uğraşıyor?
şimdi o olmazsa biliyorsun ya CHP Genel Başkanı olursunuz ya CHP'nin adayı olarak Cumhurbaşkanı olmak istersiniz.
Artık ne olursaya doğru gidiyor bu.
Ama CHP'nin adayı olmazsa, CHP Genel Başkanı olmazsa Cumhurbaşkanı da o işte yaş.
2000, evet, 2028 olmuyor.
Ama şimdi CHP'de değişim değişim diyor ya, belki CHP'de...
Yok. CHP'nin tamamen değişmesi lazım ama CHP değişirse de İYİ Parti olur.